Hadi bakalım. Ben bir su gider yolunu bulur mevzusu yaparak bir lahamla A W P ile çıkacağım. Oradan belli olur şimdi.
<laughs>
Dur bakayım. Lahamda belli olur her şey. Oha! Gökhan!
Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Panzer yani Berk Karataş ve bugün benim yanımda kim var?
Ve ben de Gökhan Kalaycı, Dead Flow.
Ee, evet arkadaşlar ve biz de bakalım yeni haritamızda bir rekabetçi atalım dedik. Fakat <laughs> açıkçası kendimize güvenemizden, güvenemediğimiz için de bir smurf'e girdik abi. Lan ne oluyor?
Bir savaş çıktı.
Biri birini Zeus'ladı. Ben de eşatı yedim. Allah Allah. Ana! İlk defa pistol round'unu kazandık lan.
<laughs>
<laughs> Harbi uzun.
Dere derede adam ölmüş.
Ha şimdi dur. Bu haritanın taktikleri var kanka birkaç tane. Onlara da bari bir açıklık getirelim bu videoda. Mesela ne gibi taktikler? Ee, birkaç tane kurnazlık videoları gördüm arkadaşlar. Hemen size onları göstereceğim. Taktik şu. Pompalıyı alıyoruz. Ee, şuraya smoke atıyoruz. Orada smoke patlayınca içine bekliyoruz. Şu köşede filan.
Lan! Eşat ben yedim ya.
<laughs> Bu taktiği yapmıyoruz. Taktiği yapınca eşya atıyoruz. <laughs> Olanı gördün mü kanka?
Ya oğlum ya, Allah'ım ya, gittim eşat yedim ya. Hayır, adam sana sıkıyor, eşatı ben yiyorum ya.
<laughs> Kanka ben de öldüm. Of lan bir taktik yapalım dedik.
Aa, yine yok ya, harbi ben C S'yi bırakacağım en sonunda ya. Ben hiç bu oyunda bu kadar şey olmamıştım.
Lan cesede bak çok kötü ölmüşüm ya. Neyse tamam arkadaşlar, taktik maktik yok, bam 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 devam abi. Onu da öğrenmiş olduk yani. İlkel kılıç diye skin varmış lan bunda. İlk defa görüyorum ha. Akıyoruz bu akşam maşallah. O zaman ne yapalım, hızlı bir karar düşünelim. Ee, bize hem para kazandıracak hem de üçüncü elde de idare ettirebilecek bir silah.
M P yedi.
Yerde bir tane gördüm. Oradan gitmeyeceğim bu sefer ya. Moralim bozuldu orada. Taktik yapacağız dedik.
Ben burayı sevdim.
Öldük.
İzmir Saat Kulesi.
<laughs> İzmir Saat Kulesi diyor. Neydi? Modeller Paris, şekiller Viyana, sen bir yana, dünya bir yana. Bam bam ne Zeus lan.
Çık şuradan.
Lan.
<laughs>
K S.
Bu haritada manyak shotgun'ı görev görüyor ha.
Nereden? Köprüden. Yok köprüden değil.
Hadi be, ben sıkacaktım.
Oha. Ben ya galiba bir yine bir olay oldu ama.
Adam kitap gibi temizledi ikimizi. Orada bir şey oldu sanki.
Yok ondan değil. Sanki bu adam bana temiz değilmiş gibi geliyor. Aha senin.
Oo, bunun üzerine koştu şimdi. Bu, bir, bir dakika, bu adam shift'le gitmiyor muydu? Şimdi bak huylandırdın.
Bu adam çünkü ısınma roundunda biraz tuhaf hareketler sergiledi arkadaşlar. Siz görmediniz tabi. O yüzden ben bir kıllandım yani. Bir...
Hadi bakalım. Ben bir su gider yolunu bulur mevzusu yaparak bir lahamla A W P ile çıkacağım. Oradan belli olur şimdi.
<laughs>
Dur bakayım. Lahamda belli olur her şey. Oha! Gökhan!
Hmm.
Lahamda bir şey belli olur dedim bak.
Adam açtı mı hileyi?
Deagle'la yedim eşyatı abi, görmeden yani çok hızlı oldu yani. Gördüm de çok hızlı oldu. Umarım düşündüğüm şey olmaz. Yani onun üzerine o kötü oldu. Ama yo, malcı öldü şimdi. Allah Allah. Al işte bizdeki adam niye oyundan çıktı?
Sniper.
Çok garip oyun ya. Vallahi çok garip oyun. Yorumları size bırakıyorum arkadaşlar.
Ne oldu? Yapma abi, gözünü seveyim yapma, yeter, bıktım bıktım.
Yok kanka, hile mi diyeyim onu anlamadım da yani. Hani ben dedim ya şey.
Yok hileden değil, adam A F K.
Ha.
Yok çıktı.
Ha. Kanka ona da eyvallah.
Vallahi bıktım ya.
Ona da eyvallah. Alışık dört versus beş oynamaktan.
Ya vallahi ya, oğlum illa böyle niye bir şeyimiz eksikliyiz ya?
Kanka Beşiktaş olduk, hadi bir eksiklik kazanacağız. Bak bak bak. Sağ üstte adam vardı, çaktırmayın. Yok bizimkiymiş lan, pardon beyler. Ve bayanlar, kız izleyiciler de var. Ya bu adam niye bana tek atıyor her zaman taktiğe ya?
Oo. <laughs> Vallahi hiç böyle tuhaf geliyor şu an.
Bak herkese böyle yapıyor.
Bak.
Bana da böyle attı ve tek attı direkt. Bak bir dakika, bu adam shift'le gidiyor bak. Bunun yerini bilmiyor şu an. Görüyordu. Bu adam temiz değil. Bir dakika dur. Tamam direkt tesis koymayacağım ama bu adam ya temiz değil ya da bu adam e, Kenny'sin dölü filan.
<laughs>
Yani bu eloda böyle atışlar yok yani arkadaşlar. O manada diyorum.
Bir de canım Warz'ı çekti ya.
Vallahi aa M dört geldi. Thanks. Lan canım varzı çekti lan.
Ha?
Harbi canım varzı çekti.
Videodan sonra videosunu çekelim.
Aga yuh.
Of yeter artık, bıktım, yemin ediyorum bıktım ya.
Hile kanka, temiz değil. Emin ol hile. Evet arkadaşlar, yeni haritanın ilk hilesiyle <laughs> karşınızdayız. Of of. Vallahi ya. Dur lan, belki kazanırız lan. O kadar kötü durumda değiliz ha. Adam mal çünkü. Ya da belli etmek istemiyor o kadar diyeceğim de. Artık ne kadar belli edecek.
Kör topalın elinde var, hile gene öldürüyor ya. Allah'ım ben sana dedim o adam tuhaf vuruyor dedim oyunun başında. Biliyorum ya. Hissediyorum, biliyorum abi. Her seferinde hissedip biliyorum. Bir kere yanılmadım ya.
Bir kere şu bir. Şu iki. Vallahi kanka.
Bir kere yanılmadım. Bir kere hislerimde bir yanılmış olayım ya.
Bir şey de diyemiyorum. Haklısın yani. Sonuna kadar haklısın şu an.
Ya dedim bak, bak dedim Berk o adamda bir şey var. Tuhaf vuruyor dedim bak.
Vallahi ben de şey kanıtladım şey böyle dedim ya hani. Lağıma çıkarsam her şey belli olur diye.
Oha abi.
Aa!
<laughs> Oha.
Aa!
<laughs>
Gördün mü? Gördün mü?
Yeter. Yeter.
Yeter bu oyunun. Buradan gerizekalı Valve'ye sesleniyorum. Abe gerizekalı çalışanlar. Hile yani, şu haritayla uğraşacağınıza gidin hilelerle uğraşın ya. Oh. Vazgeçtim.
Report.
Çevirme şansı falan yok.
Nişan hilesi, görüş hilesi, diğer hileler.
Evet arkadaşlar, şimdi adamı e, reportluyoruz ve sizden de ricam link, yani açıklama kısmında linki var adamı. Adamı reportlamanız. Umarım en kısa zamanda banı yer.
Ya of of yeter. Yemin ediyorum bir bıktım ya. Şuna bak ya.
Of vallahi bunaldım ya. Vallahi sövmekten bıktım. Bu nasıl bir şeydir aga ya.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Of of.
Yok. Ben yüzde elli kararla C S'yi yavaştan bırakma kararı aldım düzelene kadar.
Vallahi o durumu şu an biz yapıyoruz açıkçası.
Yani çok affedersiniz bak, küfür etmek istemiyorum ama Gabe var ya, o Spectrum kasasını götüne soksun. Tamam mı? Yani salak salak skin, aptal aptal skin çıkaracağınıza şu hileyi artık bir çözüm bulun ya.
Gerizekalı boğazının
Ya yardımcınız mı yok? Vallahi ben geleyim bedava çalışayım ya. Vallahi sıkıldım ya.
<laughs> Amına kodumun çocuğu. Sanki mısır ayıklıyor. Tık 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 diye öldürüyor herkesi.
Allah'ım ya. Ban yemiyor, bir şey yapmıyor.
Ha. Hani Gökhan hatırlıyor musun ofis map'inde gelen hileleri? Adam adamlar video çekildikten arkadaşlar on yedi gün sonra ban yedi bir tanesi.
Aynısı ya, aynı hile.
on yedi gün. Hiç banlamayın daha iyi. Adam on yedi günde kaç tane kişi ağlattı acaba? Şimdi bu, bu da öyle olacak. Şimdi bak Rezal kanka. Of. Vallahi harbiye boşuna oynuyoruz şu anda ha. Kavga mavga mı etsek? Fuck you idiot. I am recording think video for YouTube. Say bye bye for your A C C. Hadi götü tutuşsun da kapatsın, belki böyle bir şey olur.
Ya sanmıyorum, o adam o hileyi açıyorsa o umurunda bile değildir.
Ama adama koymaz ki. Bize yirmi dört dolar kaç şey yapıyor, lira yapıyor. Siktir. Adamlara yirmi dört dolar yirmi dört lira gibi geliyor. YouTube name diyor. Hadi şey abone olsun ha bari. Berk Karataş. altmış yedi K. Lan. Aa üstten sıkmış. Valla harbi yine boşuna ölür. Şimdi kıracağım bir şeyler var ya. Sinir, sinir şeyim arttı ya. At at. Biz de attırak mı kanka?
yirmi altı su veremiyoruz değil mi?
Yok ya. Biz de attırak mı? Kızıca şey olsun. Valla şu an ne, ne ben zevk alıyorum ne de izleyeceğiz zevk alıyor yani şu an. <laughs> Hello Erdoğan diyor ya. Bir de bunlar var. Of. Soyunuzu sopunuzu sikim amına kodumun evlatları ya. Vallahi ben bıktım bu gerizekalı ibnelerle uğraşmaktan. Ha chatte bir de şey, Müslüman terörist muhabbetleri var bir de.
Şöyle şey olsun, böyle bir çevirici olsun böyle. Ben ana avrat böyle söveyim böyle her şeyi detayına kadar. İngilizce çat diye çevirsin bir anda. I hear your language and get international. Bu ne diyor ya? Ben de senin ananı gördüm. Köprü altındaydı. Gelene geçene veriyor. Bunun İngilizcesi yok mu? Hadi bakalım, uzun mesafe kapışması. Niye çıkmıyorsun ya? Lan ne güzel haritanın şeylerini tanıtacaktım ben böyle var ya, taktiklerini maktiklerini. Yok ya, ben bu rounddan sonra kapatacağım kanka. Boşuna ne izleyicileri sikimde de biz böyle kasılıp moral bozmayalım.
Bir de, bir de şey terörist damgası yedik.
<laughs> Allah'ım yarabbim arkadaşlar, ben hiç uzatmıyorum. Ee, sizden tekrardan ricam açıklama kısmındaki e, yerden adamın linkini görüyorsunuz. Ona girin, tıklayın, report edin. Hatta açıklama kısmına bu videoyu da atabilirsiniz kanıt olarak. Ee, bir başka hilesiz videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bıktım valla bu konuda çünkü <sighs> Dust iki harici map'e de girmeyeceğiz mi yani? O mevzu mu artık yani? Bu aynı mevzuları konuşmaktan da bıktım açıkçası. Yani aynı tartışmalara da gerek yok. Bir başka bölümde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. Kaydı kapatıyorum çünkü burada da geri kalan on sekiz roundda da böyle boş muhabbete gerek yok yani. Adam bizi sikiyor işte açıkçası. Yani uzun lafın kısası bu. Görüşmek üzere.